Sen kimsin? Benim annemin kazasından sana ne? Zekamla benim TC'min ne alakası var? Geri zekalı. Hakkım yendi. Çok sinirliyim. Allah sizin cezanızı versin. Pislik herif ya. Su yok mu ya? <laughs> Dilim damağım kurudu. Cansu getir. Cansu getir. Oh my god. Canlarım, hoş geldiniz kanalıma. <laughs> Bugün birazcık sohbet edeceğiz. Makyaj yapacağım.
Vurma masaya.
<laughs> Bugün birazcık sohbet edip öyle normal arada da böyle bir makyaj sıkıştırayım dedim. Yani <laughs> ana konumuz birazcık sohbet edeceğim işte. Ehliyet sınavım. <laughs> Ehliyet sınavım. O çok zorlu aldığım ehliyetimden biraz bahsetmek istiyorum.
Kaç kere kaldın sınavda?
3. Yani sonuncuya dosyayı yakıyordum son anda gerçekten son böyle bir vahiy inmesiyle geçtim sınavımı. Onun dışında birazcık üniversite sınavına nasıl hazırlandım, okulumu nasıl kazandım, %74 burs, hani çok duymadığımız bir burs, onu nasıl aldım, bunlardan bahsedeceğiz. Videoya <laughs> geçiyorum. Böyle. Ben öncelikle bütün makyaj, yani yüz makyajıma fondöten kullanmıyorum. Çünkü hani çok fazla bir kusurum yok yüzümde. O yüzden kapatıcı bana yetiyor. Fondöten kullanmayı sevmiyorum çünkü gözeneklerimi çok tıkıyor. Bir de benim bu yaptığım vücut boyama makyajları ekstra zaten cildimi kirlettiği için fondöten kullanmıyorum. Gerek de duymuyorum. O yüzden bu Makeup Revolution'ın kapatıcısıyla Wet n Wild'ın Photo Focus kapatıcısı bana yetiyor. Bu biraz açık ton, bu da biraz tam cildime yakın bir ton olduğu için ikisi güzel bir match oluyor. Sivilcelerime sürüyorum. Bir de göz altlarımı işte kusurlu bulduğum bölgelerime tenime uygun kapatıcıyı sürüyorum. Bu o kadar dağınık ki. Nereye koydum mesela şimdi ben bunun şeyini? Ha, burada. Pasakli.
Selin, liseyi nerede okudun?
Liseyi ben Heybeliada Anadolu Lisesi'nde okudum. Oradan mezunum. Arada tabii bir okul değişikliğim oldu. Feridun Tümer'e geçtim ama yani ana okulum, mezun olduğum okul, 3 yıl boyunca okuduğum okul Heybeliada Anadolu Lisesi.
Heybeliada'yı anlat bize.
Ya o kadar güzeldi ki lisem yani o kadar tatlıydı ki yani okulun çok fazla bir imkanı yoktu açıkçası. Büyük bir bahçesi, bir spor salonu yoktu. Hani kantinimiz böyle bir konteynerden ibaretti ama arkadaşlarım, öğretmenlerim yani eğitim açısından o kadar güzel bir okul ki anlatamam size. Yani ben bu kadar donanımlı bir şekilde gelip üniversiteyi kazandıysam kesinlikle Heybeliada'daki hocalarım sayesinde.
Heybeliada nasıl bir ada?
O çok güzel. Aslında hani çok bir böyle şeyi yok. Hani turistler için evet gezmelik, tozmalık, manzaralı bölgeleri falan var ama hani çok fazla bir opsiyon yok açıkçası. Biz bir de 4 yıldır orada okuduğumuz için artık bize ada yetmiyordu açıkçası. Küçücük geliyordu. Hani çıkışta bir şey yapalım desek ne yapacağız? En fazla manzaralı yerler vardı. Ama yine de çok eğlenceliydi. Okul çıkışları denize falan giriyorduk. Böyle avantajlarımız vardı yani.
Zor olmuyor muydu adaya gidip gelmek?
Zor olmuyor muydu? Aslında o kadar kolay ki ya. Bir de benim evim Bostancı İskelesi'nden gidiyordum ben. Evim iskeleye çok yakın benim. Bir minibüsle 6-7 dakikaya iskelede oluyordum. Minibüse biniyordum. Evimin tam önünden minibüs geçiyor. İskelede iniyordum. Vapura biniyordum. Yarım saate adadaydım yani. Çok bir sorun olmuyordu açıkçası. Yani benim Feridun Tümer'e geçmiştim ben bir dönem, bir sene falan.
Oraya gitmek daha zordu açıkçası yani.
Dersleri nasıldı? Zeki bir kız mıydın? Çalışır mıydın?
Hayır, hayır. Hatta şu şekilde söyleyeyim size. Ben üniversite sınavına hazırlanırken Heybeliada'daydım. Arkadaşlarım toplanıp kütüphaneye falan gidiyordu. Beni asla çağırmıyorlardı. Çünkü ben kesinlikle dersleri bozardım. İşte toplanıp ders çalışınca milleti böyle güldürmeye falan çalışırdım. Hadi bırakın dersi falan yapardım. Hani çok haylaz değil. Yani hocalar beni çok severdi. Çünkü çok işte müzik olsun, şiir yarışmaları, işte kompozisyon yarışmaları hepsine katıldım ama derslerimde çok etkili bir öğrenci değildim <laughs> açıkçası.
Hatta birinciliklerin bile var yani.
İki kere Sait Faik Abasıyanık Hikaye Ödülleri'nde birinci oldum Burgazada'da, evet. <laughs> Allah'ım ya. Evet, şimdi kapatıcımı sürdüm. Cildimi eşitledim. Birazcık yüzüme boyut vermek için bu The Balm'ın Bahama Mamas'ını kullanacağım. Bronzluk vereceğim cildime.
Adada lise hayatını bitirdin. Üniversiteye geçişin nasıl oldu bakalım?
Zaten ben korona dönemi mağdurlarındanım. Hani bu okullar kapandı, işte açılmadı, dershaneler kapandı falan. O dönemde gerçekten çok zorluydu. Çünkü bir de ben böyle asla özgürlüğümün kısıtlamasına gelemeyen bir insan olduğum için çok zorlandım. Hani aynı evde, aynı yerde sürekli ders çalışmak beni birazcık boğuyordu açıkçası. Ya zaten çok da fazla bir ders çalıştığım söylenemez. Etkili çalışmadım açıkçası. Hani böyle millet günde 2000 soru, 1000 soru, 700 soru falan çözüyordu. Ben günde 50-60 soru çözüyordum. Yani iyi olduğum dersler vardı belli başlı. Mesela Türkçe'de, edebiyatta gerçekten iyi olduğumu düşünüyorum. Coğrafyam iyi geldi beklemediğim bir şekilde. Onun dışında sözelim ben bu arada. Sözelden girdim. Sözelde 124 bine girdim. 324 puan aldım. O da edebiyatım sayesinde. Bir de felsefe grubum çok iyiydi. Onlar sayesinde. Yani tamamen kitap okumayla kazandım aslında. Hani ders çalışmadım. Ben yıllardır çok fazla kitap okuyan bir insanım. İşte kitap okumayı, araştırmayı çok severim. Bu da benim Türkçeme, edebiyatıma, bir de klasik okuduğum için, klasiklerden okuduğum için çok faydası oldu. Mesela hani atıyorum yazar eser soruları var ya, ben aslında onları çalışarak değil, okuyarak öğrendiğim için beynime iyicene yer etti. Böyle. Bu arada yüzümü pudralayacağım. Onu da Maybelline'in Fit Me pudrasıyla yapıyorum. Şöyle üniversite sınavına girdim, işte 124 bininci oldum. Okullara bakıyorum. Benim en büyük hayalim Ege Üniversitesi'nde okumaktı. Gazetecilikle halkla ilişkiler arasında çok gidip geldim. İşte sonra hocalarımın yönlendirmesiyle gazetecilik bölümünün bana çok uygun olduğunu düşündük, karar verdik birlikte. Ege Gazetecilik 89 binle alıyordu. Bir de bu dönem puanları işte 30 bin, 40 bin oynuyor falan dediler ya. Yazmadım. Yani bir hayalimdi ama yazmadım. Çünkü şöyle düşündüm. Yüksek lisansa gidebilirim. İşte gezmeye gidebilirim, seyahate gidebilirim. Öyle düşündüm yani İstanbul'da kalmayı, ailemle kalmayı tercih ettim. O yüzden devlet tutmuyordu İstanbul'da. Ben de özellere baktım. Hani hem evime yakın hem işte kadrosu olsun, eğitim olsun. Bana en mantıklı gelen Maltepe Üniversitesi'ydi. Şimdi bu arada The Balm'ın California Kitimdeki şu buradaki allığı kullanıyorum.
Burs aldın mı Selin? Aldıysan nasıl aldın? Aldın. Kesinlikle aldın ama <laughs> kaç aldın?
<laughs> Şu şekilde ben zaten %50 bursu ÖSYM'den aldım. Puanımla aldım. Zaten hani birkaç sene önce olsaydı 75 burs kalktı biliyorsunuz. 75 bursa benim bursum, yani puanım yetiyordu. Ama 75 burs kalktığı için puanımla 50 burs aldım. Onun dışında bizim okulumuzda Maltepe Üniversitesi'nde kendi hikayeni yaz denen bir burs var. O bursa işte başarılarınızı, işte gelecek planlarınızı, hayallerinizi yazıyorsunuz. Ve eğer bir de istediğiniz bölümleri seçiyorsunuz. Eğer size okul onaylarsa ve bir burs verirse aldığınız burs puanı yazıyor ve ÖSYM bursunuza ekleniyor. Ben işte aldığım birincilikleri yazdım işte. Çince kursu belgelerimi koydum, İngilizce belgelerimi koydum, yarışmalarımı, boyamalarımı, her şeyimi koydum yani. Ve gazetecilik ve halkla ilişkiler bölümü seçtim. Sonra bir baktım tam böyle tercih dönemine 2-3 gün kala şak %24 burs aldım. Sonra böyle hesaplama yaptım. Benim okulum yani yarı fiyatına denk geliyordu %50 bursla. %24 bursla birlikte %74 bursum oldu. Sonra okul fiyatım yarıdan yarıya indi. Yani çeyreğe indi neredeyse. Yani %74 bursluyum. Yani kendi hikayeni yaz bursuyla birleşince bu şekilde oldu. Allığımı da sürdüm. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Göz makyajını birazcık böyle nasıl yapsam? Zaten göz makyajım da fix. Hani şu paleti çok aşırı seviyorum. Makeup bunu hiç <laughs> söyleyemiyorum. Makeup Revolution'ın Strawberry Cheesecake paletini zaten sürekli kullanıyorum. Evladiyelik bir palet. Paleti çok seviyorum. Aşırı seviyorum. Çünkü hani kullanacağım bütün renkler burada ve çok kaliteli farlar. Pigmentasyon da aşırı iyi.
Selin, sen de herkes gibi üniversite kazandığında ailenden bir araba istedin mi?
O kadar istedim ki. O kadar istedim ki. Ya zaten evde bizim arabamız var. Annemin arabası var. Şimdilik onunla hani annemle çıkıyorum. Bir yere gidince hani ben sürüyorum, ben kullanıyorum ama kişisel bir arabam yok. <laughs>
Ehliyetini aldın demek.
Aldım evet.
Nasıl aldın anlatmak ister misin?
<laughs> Zar zor. O kadar zor oldu ki, o kadar zor oldu ki. Yani aslında benim araba merakım yoktu. Ben yani araba istiyorum, arabam olsun, 18'e girdim, wow hemen ehliyet alayım bir insan değildim. Şu şekilde oldu. Ben bir gün markette yürürken dayım beni aradı işte. Hayırlı olsun, üniversiteyi kazanmışsın falan. Ben de şakasına dayıma dedim ki işte o zaman bir altıma araba çekersin dayı dedim. Dedi ki yo dedi, ehliyetini halledeyim. Hiç aklımda araba yoktu, ben şakasına demiştim. Sonra dayım ciddiye aldı olayı. Tamam ehliyetini ben işte vereceğim, ben karşılayacağım dedi. Ben de dedim hani fırsat bu fırsat, en azından ehliyet aradan çıksın diye düşündüm. Dayım ehliyetimi karşıladı benim. O şekilde ehliyet kursuna yazıldım.
Neler yaşadın ehliyet kursunda?
Çok zordu. Yani benim gittiğim ehliyet kursunun eğitimi berbat. İsim özelden veririm isteyenlere. İsim şimdi burada vermek istemiyorum. Reklamın iyisi kötüsü olmaz sonuçta. Bu arada göz kapaklarıma turuncu, böyle turuncu kiremitimsi bir renk sürdüm.
Kahverengiyle gölge yapıp pembeyi süreceğim. Şu şekilde oldu. Eğitimi çok kötüydü. Ben mesela teorik derslere hiç gitmedim. Bir kere gittim. Eğitiminden çok rahatsız oldum. Çünkü hiçbir şey anlatmıyordu adam yani. Evde oturup kendi kendime böyle ehliyet testleri çözdüm. O şekilde teorik sınavı zaten ilk girdiğimde 84 puanla geçtim. 70 üstü alırsanız yani teorik sınavı geçiyorsunuz. Ben 84 ile geçtim. Sonra direksiyon derslerim başladı. Normalde benim 17 saat bir direksiyon dersi almam gerekiyordu. Ben bu arada otomatik girişliyim. Manuele girmedim. Hani zorlanmak istemedim. Keşke manuele girseydim. Çünkü zaten 3 kere kaldım. Hani manuelde de aynı şekilde olurdu. Neyse işte benim direksiyon derslerim başladı. Normalde benim almam gereken bir 17 saatim vardı. 8 saat bir ders aldım ben. Sonra adam dedi ki işte wow Selin mükemmelsin. Oh my god böyle bir araba kullanış görmedim. Seni hemen sınava yazıyorum dedi. Ben ki istemiyorum. Hani istemiyorum. 17 saat dersimi alayım. Sonra kayıt yani sonra sınava gireyim yani neden hakkımı kullanmayayım ki? Bir kere de alırım diye düşündüm. Sonra adam bana sormadan gitti beni sınava yazdı. Cumartesi günü sınavın var dedi. Ben dedim istemiyorum falan, öyle bir şey yok. Geçti bile, gireceksin dedi. Ben de dedim bari aha, bir de adam bana şöyle bir şey dedi. Korkma dedi, zaten ders saatin tamamlanmadı, paranı ben ödeyeceğim dedi. Ben de dedim beleş mal baldan tatlı yani, girdim sınava. Sınavını saat benim sabah 9'a koymuş. Geri zekalı. Geri zekalı. Ben zaten kendime hayrım yok. Sabah 9'da uyuyorum ben zaten. Gitmiş beni sabahın 9'una yazmış. Ben zaten uyanmam çok geç oldu. Yani sınava son bir 15 dakika kala falan uyandım. Allah'tan direksiyon sınavımın olduğu yer de bana çok yakın. Yani evime otobüsle 5-6 dakika falan. İşte uyandım, aşağı indim. Otobüs, bir tane otobüs geçiyor bizim evin oradan. Otobüs önümden geçti ve gitti. Durakta 6 kişi falan otobüs bekliyoruz. Yüzümüze baka baka geçti adam. Böyle kaldım, sınava kalmış 6 dakika. Annemi aradım. Anne uyan, sınava gitmemiz lazım. İşte koştur koştur çıktık arabayla, gittik sınav yerine. Son 1 dakika kala sınava koşarak gittim. Ben de heyecandan çantamı evde unuttum. Bir tek telefonu aldım çıktım. Sınav yerine gittim. Zaten adam böyle yapıyor. Bu ne ya, geç geldim bilmem ne. Halbuki ben orada 1 dakika kala gitmişim yani. Geçmek sana ne. Gittim. Adam bana geldi şey yapıyor. TC kimliğin nerede? Ben dedim yok. O da nasıl yok? Dedim yok.
Yok yok ha yok. Yok.
İşte adam bana şey yapıyor. Ben seni sınava alamam. İşte bu nasıl bir sorumsuzluk? Ya ben dedim ki 2 dakika bekleyin o zaman. Evim çok yakın. Annem gitsin gelsin. İşte anneni mi bekleyeceğiz bilmem ne. Sonra bir durdu. Arkadaşıyla konuştu yanındaki. Şey yaptı bana. İyi tamam hadi söyle annene, bassın hemen gitsin gelsin dedi. Ben de hani panik oldum anneme. Hemen dedim git anne çantamı al getir. İşte sonra annem gitti. 1-2 dakika sonra adam diyor ki 5 dakikan kaldı bak annen yetişir umarım. İşte kadına da kaza yaptıracaksın alelacele. Sen kimsin? Benim annemin kazasından sana ne? Zaten beni orada bir mobbingi uyguladın sen bana. Ben o sınava girsem de zaten kalacaktım. Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru.
Doğru. Geri zekalı dallamanın teki. Çok sinirliyim.
Sabahtan zaten psikolojini bozmuş senin adam.
Zaten bozdu. Orada annemi bekliyoruz. Adam bana sorular soruyor işte. Kaç yaşındasın? Okuyor musun? Bilmem ne. Ben dedim okuyorum. Bana diyor ki Bu zekayla okuman zor olmuyor mu? Zekamla benim TC'min ne alakası var? Geri zekalı. Neyse işte bir şekilde adam dedi iyi tamam geç hadi. Kaputu say, bagajı say. Başladı bana böyle emir yağdırmaya. Ben de başladım. Kaputu saydım. Geç hadi geç, bagaja geç dedi. Bagajı saydım. Arabanın içine oturduk. İşte sonra içeri geçtik. Adam dedi ki arabayı başlatma hazırlıklarını yap. Ben de tamam dedim. İşte hazırlıklarımı yapıyorum. Kemerimi taktım, aynalarımı falan ayarladım. Frene bastım. Arabayı D'ye aldım. Duruyorum ama başlatmadım. Adam bana bir bağırdı. Ben sana başlat dedim mi? Adama dedim araba gidiyor mu? Araba gidiyor mu? Başlamadım ki yani. Araba giderse başlamışımdır. İşte sonra adam dedi ki tamam kalkabilirsin dedi. Ben de sonra sol sinyalimi verdim. Dikiz aynamdan baktım, arkamdan bir tane sürücü adayı geliyor. Sınavını bitirmiş geçecek. Ben de dedim ki şu geçsin hani, yani demedim, içimden düşünüyorum. Şu geçsin ben de kalkarım hani bir daha önünden geçmeyeyim diye düşündüm. Bekliyorum, arkadaki de sürücü adayı yavaş yavaş geliyor. Adam bana bir anda demez mi? İkilesene kızım kalk demedim mi? Bir yani o anki zaten beni orada üzmüşsün.
Gerçekten mi?
Evet.
İkilesene.
İkilesene diyor. Ya bu nasıl bir görevli? Ben bunu nereye şikayet edeyim şimdi?
Şikayet etmen lazım.
Cibere, bimere, neresi varsa adamın adını almayı unuttum. Arabayı P'ye aldım. Kalktım, kapıyı kapadım, küfürümü ettim. Gittim. Çok sinirliyim çünkü yani eve geldim 3 saat ağladım. Sinir oldum. Çünkü benim zaten ehliyet sınavı 4 haklı ve benim zaten bir hakkım çoktan gitmişti. Hakkım yendi. Çok sinirliyim. Allah sizin cezanızı versin. Pislik herif ya. Bunu demek istemiyordum ama beni zorunda bırakıyorlar. İkinci hakkıma geldi. İkinci hakkımda da tamamen benim hataydı. Çok güzel, çok tatlı iki tane görevli gelmişti. L Park'ta Dubai'ye çarptım geri geri gelirken. Ağlama zırlama yine geçiştirdim onu da. Üçüncü hakkımda da sonunda aldım. Yani ehliyet serüvenim bu şekilde. Gerçekten çok yorucuydu. Ama yine de hızlı aldım. Bayağı hızlı aldım yani. Ama o kursu kesinlikle önermiyorum. Ehliyet alacaklar varsa kesinlikle ya yoruma ya bana yazsın. Size söyleyeyim. Oraya gitmeyin. Orası çöp. Rezalet, iğrenç. Hakkınız yeniyor, eğitiminiz verilmiyor, paranız boşa gidiyor. Yani oraya verdiğim para kuruşu kuruşuna çöpe atsam gerçekten çöpten birisi bulup belki mutlu olabilirdi. Ama orası hiçbir şekilde hak etmiyor, önermiyorum. Su yok mu ya? <laughs> Dilim damağım kurudu. Cansu getir, Cansu getir, oh my god. Ben de bu sırada göz kapağımı sürdüğüm pembe strawberry rengini kirpik diplerime de geçeceğim, alt kirpik dibime. Ay ay ay, su verenlerin çok olsun. Oturabilirsin. Şimdi üstüme sürdüğüm pembe strawberry rengini kirpik dibime de geçtim ama birazcık ışıltı istiyorum. O yüzden birazcık ışıltı istediğim için buradaki slice, <laughs> ne bu, ne bu?
<laughs> Ne bileyim ben.
Buradaki altın ışıltılı renkle alttaki forever rengini karıştırıyorum. Bu biraz daha gümüş yansımalı, bu da altın yansımalı. İkisinin yansıması böyle karışınca çok güzel oluyor.
Göz pınarlarıma birazcık highlight yapacağım. Onu da The Balm'ın Meluminizer ile yapıyorum. Bu arada ne kadar sponsorlu bir video gibi. Sadece The Balm'la yaptım her şeyimi. Ama sponsorum yok. Sponsorum yok. Watsons. Gratis. Bu arada Watsons beğeniyorsun beni ha Instagram'dan. Görmüyorum değil. Bu arada Instagram hesabımı buralara bir yere koyuyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz ya da profilim orada mevcut. Şimdi göz pınarlarıma Meluminizer <laughs> göz... <laughs> Ay çok saçma oldu. Şimdi göz pınarlarıma Meluminizer aydınlatma yapıyorum. Göz pınarlarımı aydınlattım. Şimdi kaş diplerimi ve yüzüme boyutlandırma yapacağım. Bu arada insanlar böyle challenge yapıyor işte tek fırçayla makyaj falan. Ben zaten tek fırçayla makyaj yapıyorum yani. O bir challenge değil. O bir fakirlik göstergesi. Şimdi rimelimi sürüp yüzüme geçmeden önce kaşlarımı dolduracağım. Onu da Wet n Wild'ın Ultimate Brow kitiyle yapacağım. Ben buradaki, aslında benim saçlarım birazcık açık. Tenim de hani çok koyu olduğu söylenemez. Ama ben buradaki şu üstteki açık rengi kullanmıyorum. Çünkü bana biraz fazla kızıllıklı geldiği için alttaki koyu rengi kullanıyorum sadece kaşlarıma. Bir de ben koyu kaş seviyorum ya. Koyu kaş böyle daha yüze ifade katıyor bence. Önce kaşlarımı bir tarıyorum. Kaşlarımı tarayıp boyuyorum. Kaşlarımı doldurdum. Şimdi bu kitin. <laughs> Aa yine kitin dedim. Bu kitin. <laughs> Bu kitin. Şimdi yine aynı kitteki şu üstteki sabitleme jeli kremi. Onu böyle bu fırçama birazcık şu şekilde alıyorum. Ve kaşlarımı bu kitin üstündeki bu kremle sabitliyorum. Birazcık fırçamı aldım. Bu şekilde. Kaşlarımı doldurdum. Birazcık koyu gözüküyor olabilir ama böyle rimel sürünce işte yüzüme highlighter, ruj muj yapınca çok fazla göze batmıyor. Rimel sürmeden önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Bunu da böyle Watsons'tan <laughs> almıştım. Watsons oynuyorum bütün video boyunca. Bunu da Watsons'tan almıştım. 12 lira 13 lira mı ne? Ama işimi görüyor yani öyle çok. 200-300 lira vermeye ne gerek var? Kirpiklerimi kıvırdım. Şimdi bu... Bende bundan iki tane var. Bambi Eye maskara. Birisi normal, birisi extra black olan. Ben bunu kullanıyorum çünkü bu birazcık kurudu. Bunu daha böyle hani daha hani farsız bir şey yapınca bunu kullanıyorum. Sadece kirpiklerimi öne çıkarmak istediğimde. Bunu da böyle hani ekstra siyah olduğu için farımın üstünden kirpiklerim daha siyah, daha dolgun gözüksün diye bunu kullanıyorum. Hayır. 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 Ya hayır. Hayır lütfen. Ya hayır. Makyajım
Şuna da bir yapsana.
Ya!
Şuna da bir makyaj yapsana.
Kızardım ya. Ya security vantilatör falan yok mu anacım ya? Yandım bu.
Abi yok mu?
Yandım be. Şimdi alt kirpiğime de maskaramı sürüyorum ve göz kısmım tamamen bitiyor. Bazıları alt kirpiklerine rimel sürmeyi sevmiyor. Çünkü böyle gözü düşük gösterdiğini düşünüyorlar. Ama ben böyle seviyorum ya. Böyle nedense gözlerimi daha böyle büyük gösterdiğini düşünüyorum. O yüzden ben alt kirpiklerime rimel uyguluyorum. Yine aynı rimeli uyguluyorum. Zaten çok fazla akmıyor. Bir de ben rimeli kirpik dibime sürürken, yani alt kirpiğime sürerken birazcık derime değdiriyorum. Çünkü daha böyle siyah, pis bir görüntü oluyor. Onu da çok seviyorum. Yani sadece kirpiğime değil, birazcık alttaki derime de bulaştırıyorum maskaranın ucundaki boyayı. Zaten bronzerımı sürdüm, allığımı sürdüm. Birazcık highlight yapacağım. Highlighter fırçam yok ama şunun ucuyla böyle iş görebilir diye düşünüyorum. Aa yok, şununla yap. Tamam bununla yapayım. Şu fırçayla highlighter'ımı süreceğim. Yine aynı Mary-Lou Manizer'ı sürüyorum. Nasıl ama? Çok güzel ya. Bayılıyorum böyle yaldır yıldır Bülent Ersoy, Demet Akalın gibi parlamaya ya. Bayılıyorum ya. Çok güzel. Allah'ım biraz daha mı süreyim, ne yapayım? Bir de ben highlighter'ı şu gözümün birazcık altından getirerek, hani çok fazla oraya abanmıyorum. Mesela önce şuraya C şeklinde highlighter'ımı sürüyorum. Fırçada kalanı da birazcık şu göz altıma da getiriyorum ki böyle daha doğal bir yansıma gibi duruyor bence. Hani sadece burada böyle şak şak durmuyor. Daha böyle doğal, içten gelen bir aydınlık gibi duruyor. Şimdi ben bu tarz bir makyajda, yani gözün daha ön planda olduğu makyajda dudakları çok fazla patlatmayı sevmiyorum. Şöyle ki ya ben aslında günlük hayatımda ruj süren bir insan değilim. Benim için bu yeterli, şak diye çıkarım. Sadece ne yaparım? Blistex sürerim birazcık parlasın diye. Şimdi onu süreceğim. Benim zaten dudaklarımın rengi doğal yapısı gereği çok koyu. Yani çok koyu değil de böyle daha böyle kahverengiye yakın. O yüzden ben çok fazla bir şey sürmüyorum. Ne yapıyorum? Bu Note'un lip corrector'larından 03 rengini kullanıyorum. Bu böyle sadece dudağın doğal rengiyle bir parlaklık veriyor. Simsiz bir parlaklık bu arada, yansıma veriyor. Çok beğeniyorum. Böyle birazcık sıkıyorum. Şu şekilde ucuna birazcık ürün geliyor. Bunu da dudağıma yayıyorum. Ve makyajımı da bitirdim. Makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Birazcık sohbet, birazcık ne yaptığımı göstermek, ürünlerimi göstermek, size ürünlerimi tanıtmak istedim. Birazcık hani günlük olarak ya da bir akşam bir yere giderken ne yaptığımı size göstermek istedim. Birazcık da işte okulumdur, ehliyetimdir, yaşadıklarımı anlattım. Sohbet etmek istedim sizle. Sohbetime katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle sohbet videoları, vücut boyama videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıya da hangi konularla ilgili sohbet videosu çekmemi isterseniz yazarsanız sevinirim. Çünkü hani size göre yönlendiriyorum ben. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.